Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün çok güzel diziler paylaşacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görünmez olan asker de en küçük prensesin yanında dans etmiş. Küçük prenses ne zaman eline içecek bir şey alsa, asker hemen onu içip bitiriyormuş. Bardağının boşaldığını gören küçük prenses korkuyla irkildiğinde ise, en büyük prenses hemen onu susturuyormuş. Böylece sabah saat 3'e kadar dans etmişler. Öyle ki hepsinin ayakkabıları artık dans etmekten parçalanmış ve dansı kesmek zorunda kalmışlar. Prensler yine kayıklarıyla prensesleri karşı kıyıya götürmüşler. Asker bu defa en büyük prensesin bulunduğu kayığa binmiş. Karşı kıyıya geldiklerinde prensesler prensler ile vedalaşmışlar ve ertesi gece yine geleceklerini söylemişler. Üç yolu da geçip tekrar merdivenlere gelmişler. Merdivenlerden çıkarken asker en önden koşup hemen yatağına yatmış ve yine yüksek sesle horlamaya başlamış. Onu gören prensesler, asker hiçbir şeyin farkına varmamış, güvendeyiz diye düşünüp hemen elbiselerini çıkarmışlar, yırtık ayakkabılarını yataklarının altına koymuşlar ve uyumuşlar. Ertesi sabah asker hiç kimseye bir şey söylememiş, olan bitenlere ikinci ve üçüncü gecede tanık olmak istemiş. Her şey tıpkı ilk gece olanlar gibi olmuş. Ancak üçüncü gece geri dönerken, asker yanına şatodaki altın bardaklardan birini de almış. Krala hesap verme günü geldiğinde, asker ceplerine 3 ağaç dalını ve altın bardağı koyarak kralın huzuruna çıkmış. 12 prenses de kapının arkasına gizlenip onları dinlemeye başlamış. Kral, kızlarım nerede dans edip ayakkabılarını böyle parçalıyorlar diye sorduğunda asker hemen yanıt vermiş. Sihirli bir şatoda 12 prens ile dans ediyorlar. Sonra da kanıt olarak aldığı yaprakları gümüş, altın ve elmas olan ağaç dalları ile altın bardağı çıkarıp krala göstermiş. Kral da hemen kızlarını çağırtmış ve onlara askerin söylediklerinin doğru olup olmadığını sormuş.
Kanıtları da gören kızlar, sırlarının ortaya çıktığını, inkar etmenin bir faydası olmayacağını anlamışlar ve her şeyi itiraf etmişler. Bunun üzerine kral, askere hangi kızıyla evlenmek istediğini sormuş. Asker, ben artık yaşlı sayılırım, o yüzden en büyük prenses ile evlenmek istiyorum, diye yanıt vermiş. Aynı gün asker ile en büyük prenses için muhteşem bir düğün yapılmış ve askere kraldan sonra tahta geçeceğinin sözü verilmiş. O günden sonra 12 prensin prenseslere yaptığı büyü de bozulmuş, gizemli merdiven ortadan kaybolmuş ve ayakkabıları bir daha hiç parçalanmamış. Prenseslerden en büyük olanı kızarak ona yanıt vermiş. Sen zaten hep böyle korkaktın. Şimdiye kadar kaç prens canından oldu unuttun mu? Bu askere gelince uyku ilacını vermesem de zaten uyuyacaktı, çok yorgundu. Farkında değil misin? Tüm prensesler hazır olduktan sonra, emin olmak için askere son bir kez bakmışlar. Ama asker hala gözleri kapalı uyuyormuş gibi yapmaya, yüksek sesle horlamaya devam ediyormuş. Güvende olduklarını düşünen prensesler tekrar salona dönmüşler. En büyük prenses hızla yatağının yanına gitmiş, ellerini birkaç defa çırpmış. Bir anda yatak bir kapak gibi yukarı doğru açılmış, altında aşağı doğru inen bir merdiven görünmüş. 12 prenses hemen merdivenlerden inmeye başlamış. O sırada yattığı yerden göz ucuyla prensesleri izleyen asker, hemen pelerini üzerine alıp görünmez olmuş ve prenseslerin peşinden merdivenlerden inmeye başlamış. Merdivenlerin ortasına geldiklerinde, asker yanlışlıkla en arkada olan küçük prensesin elbisesine basmış. Küçük prenses korkuyla bağırmış. Kim o? Kim bastı elbiseme? Onu duyan en büyük prenses arkasına bakıp kızarak bağırmış. Seni aptal, elbisen bir çiviye takılmış olmalı. Sonra da merdivenlerden aşağı inmeye devam etmişler. Merdivenler bittiğinde her iki tarafında ağaçlar olan bir yola gelmişler. Ağaçların yaprakları gümüştenmiş ve ışıl ışıl parlıyormuş. O sırada asker, bana bir kanıt gerekli olacak diye düşünüp ağaçlardan birinden küçük bir dalı koparmış.
Ama bu çok fazla ses çıkarmış ve en küçük prenses yine korkuyla bağırmış. Bu çatırtı da neydi böyle, duymadınız mı? En büyük prenses bu kez kahkahalar atarak yanıt vermiş. Duyduğun ses, yaklaştığımızı anlayan prenslerin sevinç çığlıkları olmalı. Bir süre bu yolda ilerledikten sonra, ikinci bir yola gelmişler. Bu yoldaki ağaçların yaprakları ise altındanmış. Üçüncü bir yola geldiklerinde, o yoldaki ağaçların yaprakları da elmastanmış. Asker her iki yoldaki ağaçlardan da birer dal koparmış. Her koparışında yine gürültü çıkarmış ve her defasında da en küçük prenses korkuyla irkilmiş. Üç yolu da geçtikten sonra bir göle gelmişler. Gölün kenarında 12 tane kayık ve kayıkların her birinde yakışıklı birer prens varmış, prensesleri bekliyorlarmış. Prensesler birer birer kayıklara binmişler, asker de en küçük prensesin bulunduğu kayığa binmiş. Bir süre sonra, en küçük prenses ve asker ile birlikte aynı kayıkta olan prens sızlanarak şöyle demiş. Bütün gücümle kürek çekiyorum ama diğerlerinden geride kaldık. Sanki kayık bugün her zamankinden daha ağır gibi. Küçük prenses sıcaktan bunalmış gibi yaparak ona yanıt vermiş. Neden olsun ki? Sadece hava çok sıcak, o yüzden olmalı. Gölün karşı yakasına yaklaştıkça müzik sesleri duyulmaya, her yanı aydınlatılmış bir şato görünmeye başlamış. Kayıklar göl kıyısına ulaşınca, hepsi birden inip şatoya girmişler ve her prens kendi prensesiyle dans etmeye başlamış. Bir zamanlar bir kralın, hepsi birbirinden güzel 12 kızı varmış. Kızların hepsi yan yana yataklarda, büyük bir salonda uyuyorlarmış. Gece olup tüm prensesler uyuduktan sonra da kral salonun kapısını dışarıdan kilitliyormuş. Bir sabah kral kapıyı açtığında kızlarının ayakkabılarının dans etmekten paramparça olduğunu fark etmiş ama bunun nasıl olduğunu, prenseslerin nereye gittiğini, nerede dans ettiklerini hiç kimse anlayamamış. Bunun üzerine kral, kızlarının nerede dans ettiklerini ortaya çıkaranın, onlardan biriyle evleneceğini ve kendisinden sonra kral olacağını ilan etmiş. Fakat bunu deneyip, 3 gün içinde ortaya çıkaramayan canından olacakmış. Derken ortaya bir prens çıkmış ve prenseslerin nereye gittiklerini, nerede dans ettiklerini ortaya çıkaracağını söylemiş.
Prens için 12 prensesin uyuduğu salonun karşısındaki oda hazırlanmış, prenseslerin odasının kapısı da açık bırakılmış. Fakat bir süre sonra prensin üzerine bir ağırlık çökmüş ve uyuyakalmış. Ertesi sabah uyandığında, 12 prensesin ayakkabılarının dans etmekten paramparça olduğunu görmüş. İkinci ve üçüncü gecede hep aynı şey olmuş. Sonunda prens canından olmuş. Ondan sonra bu esrarengiz olayı çözmek için pek çok kişi saraya gelmiş ama hiçbiri başaramamış ve hepsi aynı şekilde canından olmuş. Günlerden bir gün, savaşta yaralanmış ve artık ordudan ayrılmış olan bir asker, bu kralın ülkesinden geçiyormuş. O sırada, yolda karşılaştığı yaşlı bir kadın ona nereye gittiğini sormuş. Asker de dalga geçercesine yaşlı kadına yanıt vermiş. Nereye gideceğimi henüz bilmiyorum. Fakat 12 prensesin nereye gittiğini, nerede dans ettiklerini bilmeyi, sonra da kral olmayı çok isterdim. Bunu duyan yaşlı kadın askere yaklaşıp fısıldamış. Bu o kadar da zor değil. Prenseslerden birinin akşam sana getireceği suyu içmeyeceksin ve yatağa uzanıp uyuyormuş gibi davranacaksın. Sonra da yaşlı kadın çantasından bir pelerin çıkarmış ve askere uzatmış. Bu pelerini alv. Buna sarındığında görünmez olacaksın. Böylece prenseslere görünmeden onları takip edebileceksin. Yaşlı kadının söylediklerini dikkatle dinleyen asker, şansını denemeye karar vermiş ve kralın sarayına gitmiş. Görevliler onu da diğerleri gibi çok iyi ağırlamışlar ve gece olduğunda prenseslerin uyuduğu salonun karşısındaki odaya götürmüşler. Bir süre sonra prenseslerden en büyüğü askere bir bardak su getirmiş. Ama asker, sudan bir damla dahi içmemiş ve fark ettirmeden hepsini yatağın altına dökmüş. Sonra da yatağa uzanmış, uyuyor gibi yaparak yüksek sesle horlamaya başlamış. Horultuları duyan 12 prenses, aralarında gülüşmüşler ve en büyükleri diğerlerine bakıp bu adam da canından olacak demiş. Sonra hepsi birden yataklarından kalkmışlar, dolapları, çekmeceleri açıp en güzel elbiselerini, ayakkabılarını çıkarıp giyinmişler.
O sırada içlerinden en küçük olanı üzgün bir sesle şöyle demiş. Neden bilmiyorum ama çok tedirginim, bu gece hiç de mutlu değilim. Başımıza kötü şeyler geleceğini düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün çok güzel diziler paylaşacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görünmez olan asker de en küçük prensesin yanında dans etmiş. Küçük prenses ne zaman eline içecek bir şey alsa, asker hemen onu içip bitiriyormuş. Bardağının boşaldığını gören küçük prenses korkuyla irkildiğinde ise, en büyük prenses hemen onu susturuyormuş. Böylece sabah saat 3'e kadar dans etmişler. Öyle ki hepsinin ayakkabıları artık dans etmekten parçalanmış ve dansı kesmek zorunda kalmışlar. Prensler yine kayıklarıyla prensesleri karşı kıyıya götürmüşler. Asker bu defa en büyük prensesin bulunduğu kayığa binmiş. Karşı kıyıya geldiklerinde prensesler prensler ile vedalaşmışlar ve ertesi gece yine geleceklerini söylemişler. Üç yolu da geçip tekrar merdivenlere gelmişler. Merdivenlerden çıkarken, asker en önden koşup hemen yatağına yatmış ve yine yüksek sesle horlamaya başlamış. Onu gören prensesler, asker hiçbir şeyin farkına varmamış, güvendeyiz diye düşünüp hemen elbiselerini çıkarmışlar, yırtık ayakkabılarını yataklarının altına koymuşlar ve uyumuşlar. Ertesi sabah asker, hiç kimseye bir şey söylememiş, olan bitenlere ikinci ve üçüncü gecede tanık olmak istemiş. Her şey tıpkı ilk gece olanlar gibi olmuş. Ancak üçüncü gece geri dönerken, asker yanına şatodaki altın bardaklardan birini de almış. Krala hesap verme günü geldiğinde, asker ceplerine 3 ağaç dalını ve altın bardağı koyarak kralın huzuruna çıkmış. 12 prenses de kapının arkasına gizlenip onları dinlemeye başlamış. Kral, kızlarım nerede dans edip ayakkabılarını böyle parçalıyorlar diye sorduğunda asker hemen yanıt vermiş. Sihirli bir şatoda 12 prens ile dans ediyorlar. Sonra da kanıt olarak aldığı yaprakları gümüş, altın ve elmas olan ağaç dalları ile altın bardağı çıkarıp krala göstermiş.
Kral da hemen kızlarını çağırtmış ve onlara askerin söylediklerinin doğru olup olmadığını sormuş. Kanıtları da gören kızlar, sırlarının ortaya çıktığını, inkar etmenin bir faydası olmayacağını anlamışlar ve her şeyi itiraf etmişler. Bunun üzerine kral, askere hangi kızıyla evlenmek istediğini sormuş. Asker, ben artık yaşlı sayılırım, o yüzden en büyük prenses ile evlenmek istiyorum, diye yanıt vermiş. Aynı gün asker ile en büyük prenses için muhteşem bir düğün yapılmış ve askere kraldan sonra tahta geçeceğinin sözü verilmiş. O günden sonra 12 prensin prenseslere yaptığı büyü de bozulmuş, gizemli merdiven ortadan kaybolmuş ve ayakkabıları bir daha hiç parçalanmamış. Prenseslerden en büyük olanı kızarak ona yanıt vermiş. Sen zaten hep böyle korkaktın. Şimdiye kadar kaç prens canından oldu unuttun mu? Bu askere gelince uyku ilacını vermesem de zaten uyuyacaktı, çok yorgundu. Farkında değil misin? Tüm prensesler hazır olduktan sonra, emin olmak için askere son bir kez bakmışlar. Ama asker hala gözleri kapalı uyuyormuş gibi yapmaya, yüksek sesle horlamaya devam ediyormuş. Güvende olduklarını düşünen prensesler tekrar salona dönmüşler. En büyük prenses hızla yatağının yanına gitmiş, ellerini birkaç defa çırpmış. Bir anda yatak bir kapak gibi yukarı doğru açılmış, altında aşağı doğru inen bir merdiven görünmüş. 12 prenses hemen merdivenlerden inmeye başlamış. O sırada yattığı yerden göz ucuyla prensesleri izleyen asker, hemen pelerini üzerine alıp görünmez olmuş ve prenseslerin peşinden merdivenlerden inmeye başlamış. Merdivenlerin ortasına geldiklerinde, asker yanlışlıkla en arkada olan küçük prensesin elbisesine basmış. Küçük prenses korkuyla bağırmış. Kim o? Kim bastı elbiseme? Onu duyan en büyük prenses arkasına bakıp kızarak bağırmış. Seni aptal, elbisen bir çiviye takılmış olmalı. Sonra da merdivenlerden aşağı inmeye devam etmişler. Merdivenler bittiğinde her iki tarafında ağaçlar olan bir yola gelmişler. Ağaçların yaprakları gümüştenmiş ve ışıl ışıl parlıyormuş. O sırada asker, bana bir kanıt gerekli olacak diye düşünüp ağaçlardan birinden küçük bir dalı koparmış.
Ama bu çok fazla ses çıkarmış ve en küçük prenses yine korkuyla bağırmış. Bu çatırtı da neydi böyle, duymadınız mı? En büyük prenses bu kez kahkahalar atarak yanıt vermiş. Duyduğun ses, yaklaştığımızı anlayan prenslerin sevinç çığlıkları olmalı. Bir süre bu yolda ilerledikten sonra, ikinci bir yola gelmişler. Bu yoldaki ağaçların yaprakları ise altındanmış. Üçüncü bir yola geldiklerinde, o yoldaki ağaçların yaprakları da elmastanmış. Asker her iki yoldaki ağaçlardan da birer dal koparmış. Her koparışında yine gürültü çıkarmış ve her defasında da en küçük prenses korkuyla irkilmiş. Üç yolu da geçtikten sonra bir göle gelmişler. Gölün kenarında 12 tane kayık ve kayıkların her birinde yakışıklı birer prens varmış, prensesleri bekliyorlarmış. Prensesler birer birer kayıklara binmişler, asker de en küçük prensesin bulunduğu kayığa binmiş. Bir süre sonra, en küçük prenses ve asker ile birlikte aynı kayıkta olan prens sızlanarak şöyle demiş. Bütün gücümle kürek çekiyorum ama diğerlerinden geride kaldık. Sanki kayık bugün her zamankinden daha ağır gibi. Küçük prenses sıcaktan bunalmış gibi yaparak ona yanıt vermiş. Neden olsun ki? Sadece hava çok sıcak, o yüzden olmalı. Gölün karşı yakasına yaklaştıkça müzik sesleri duyulmaya, her yanı aydınlatılmış bir şato görünmeye başlamış. Kayıklar göl kıyısına ulaşınca, hepsi birden inip şatoya girmişler ve her prens kendi prensesiyle dans etmeye başlamış. Bir zamanlar bir kralın, hepsi birbirinden güzel 12 kızı varmış. Kızların hepsi, yan yana yataklarda, büyük bir salonda uyuyorlarmış. Gece olup tüm prensesler uyuduktan sonra da kral salonun kapısını dışarıdan kilitliyormuş. Bir sabah kral kapıyı açtığında kızlarının ayakkabılarının dans etmekten paramparça olduğunu fark etmiş ama bunun nasıl olduğunu, prenseslerin nereye gittiğini, nerede dans ettiklerini hiç kimse anlayamamış. Bunun üzerine kral, kızlarının nerede dans ettiklerini ortaya çıkaranın, onlardan biriyle evleneceğini ve kendisinden sonra kral olacağını ilan etmiş. Fakat bunu deneyip, 3 gün içinde ortaya çıkaramayan canından olacakmış. Derken ortaya bir prens çıkmış ve prenseslerin nereye gittiklerini, nerede dans ettiklerini ortaya çıkaracağını söylemiş.
Prens için 12 prensesin uyuduğu salonun karşısındaki oda hazırlanmış, prenseslerin odasının kapısı da açık bırakılmış. Fakat bir süre sonra prensin üzerine bir ağırlık çökmüş ve uyuyakalmış. Ertesi sabah uyandığında, 12 prensesin ayakkabılarının dans etmekten paramparça olduğunu görmüş. İkinci ve üçüncü gecede hep aynı şey olmuş. Sonunda prens canından olmuş. Ondan sonra bu esrarengiz olayı çözmek için pek çok kişi saraya gelmiş ama hiçbiri başaramamış ve hepsi aynı şekilde canından olmuş. Günlerden bir gün, savaşta yaralanmış ve artık ordudan ayrılmış olan bir asker, bu kralın ülkesinden geçiyormuş. O sırada, yolda karşılaştığı yaşlı bir kadın ona nereye gittiğini sormuş. Asker de dalga geçercesine yaşlı kadına yanıt vermiş. Nereye gideceğimi henüz bilmiyorum. Fakat 12 prensesin nereye gittiğini, nerede dans ettiklerini bilmeyi, sonra da kral olmayı çok isterdim. Bunu duyan yaşlı kadın askere yaklaşıp fısıldamış. Bu o kadar da zor değil. Prenseslerden birinin akşam sana getireceği suyu içmeyeceksin ve yatağa uzanıp uyuyormuş gibi davranacaksın. Sonra da yaşlı kadın çantasından bir pelerin çıkarmış ve askere uzatmış. Bu pelerini alv. Buna sarındığında görünmez olacaksın. Böylece prenseslere görünmeden onları takip edebileceksin. Yaşlı kadının söylediklerini dikkatle dinleyen asker, şansını denemeye karar vermiş ve kralın sarayına gitmiş. Görevliler onu da diğerleri gibi çok iyi ağırlamışlar ve gece olduğunda prenseslerin uyuduğu salonun karşısındaki odaya götürmüşler. Bir süre sonra prenseslerden en büyüğü askere bir bardak su getirmiş. Ama asker, sudan bir damla dahi içmemiş ve fark ettirmeden hepsini yatağın altına dökmüş. Sonra da yatağa uzanmış, uyuyor gibi yaparak yüksek sesle horlamaya başlamış. Horultuları duyan 12 prenses, aralarında gülüşmüşler ve en büyükleri diğerlerine bakıp bu adam da canından olacak demiş. Sonra hepsi birden yataklarından kalkmışlar, dolapları, çekmeceleri açıp en güzel elbiselerini, ayakkabılarını çıkarıp giyinmişler.
O sırada içlerinden en küçük olanı üzgün bir sesle şöyle demiş. Neden bilmiyorum ama çok tedirginim, bu gece hiç de mutlu değilim. Başımıza kötü şeyler geleceğini düşünüyorum. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün çok güzel diziler paylaşacağım. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görünmez olan asker de en küçük prensesin yanında dans etmiş. Küçük prenses ne zaman eline içecek bir şey alsa, asker hemen onu içip bitiriyormuş. Bardağının boşaldığını gören küçük prenses korkuyla irkildiğinde ise, en büyük prenses hemen onu susturuyormuş. Böylece sabah saat 3'e kadar dans etmişler. Öyle ki hepsinin ayakkabıları artık dans etmekten parçalanmış ve dansı kesmek zorunda kalmışlar. Prensler yine kayıklarıyla prensesleri karşı kıyıya götürmüşler. Asker bu defa en büyük prensesin bulunduğu kayığa binmiş. Karşı kıyıya geldiklerinde prensesler prensler ile vedalaşmışlar ve ertesi gece yine geleceklerini söylemişler. Üç yolu da geçip tekrar merdivenlere gelmişler. Merdivenlerden çıkarken asker en önden koşup hemen yatağına yatmış ve yine yüksek sesle horlamaya başlamış. Onu gören prensesler, asker hiçbir şeyin farkına varmamış, güvendeyiz diye düşünüp hemen elbiselerini çıkarmışlar, yırtık ayakkabılarını yataklarının altına koymuşlar ve uyumuşlar. Ertesi sabah asker hiç kimseye bir şey söylememiş, olan bitenlere ikinci ve üçüncü gecede tanık olmak istemiş.